Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, Yusuf suresi 36. ayeti kerimeye geldik. Bu ayeti kerime ile beraber artık şöyle diyebiliriz. Artık Yusuf Aleyhisselam'ın hayatında yeni bir dönem başlıyor. O da ne? O da zindan hayatı. Aziz ve yanındaki arkadaşları, danışmanları Yusuf Aleyhisselam'ın haklı olduğunu bile bile yine de işte saraydaki dedikoduyu, insanların arasındaki o dedikoduyu engellemek için Yusuf Aleyhisselam'ı zindana attılar. Zindana attılar. Şimdi buradan ayeti kerimeden okumaya devam edelim. Yani önce şu izahı yapalım. Şimdi şöyle bir rivayet var tefsirde. İşte Yusuf Aleyhisselam'ın zindana atılmasıyla alakalı. Şimdi mahşer gününde bir insan getirilecek Allah'ın huzuruna. Ve Allah ona soracak. Diyecek ki ey kulum, bana hakkıyla ibadet ettin mi? Bana hakkıyla kulluk ettin mi? Diyecek. O da diyecek ki Allah'ım ben dünyadayken köleydim. Yani iradem benim elimde değildi. İşte benim sahibim vardı. O yüzden çok zorluk, çok sıkıntı çektim ve sana hakkıyla kulluk edemedim diyecek. Yani böyle kendince bir mazeret söyleyecek. O kişi öyle mazeret beyan edince Mevlamız Celle Celaluhu Yusuf Aleyhisselam'ı çağıracak. Diyecek ki Yusuf Aleyhisselam burada, işte benim peygamberim, işte benim Resulüm. Acaba sen mi daha çok sıkıntı çektin yoksa benim işte Habibim veya benim Resulüm bu Yusuf Aleyhisselam o mu daha çok sıkıntı çekti acaba? Yani sen de köleydin, o da köleydi. Ve denecek ki Yusuf Aleyhisselam daha çok sıkıntı çekti. Ama o bana hakkıyla kulluk etti. Demek ki senin ihmalkarlığın var denilecek o kişiye. Sonra başka biri getirilecek. Ondan sonra Allah Celle Celaluhu ona soracak. Diyecek ki kulum bana hakkıyla kulluk ettin mi? O da diyecek ki ya Rabbi ben zengindim. Bana çok mal ve mülk verdin. O mal ve mülk beni azdırdı. Ben unuttum. Yani o kadar mal ve mülkün içerisinde seni anmayı, seni hatırlamayı unuttum ya Rabbi diyecek. Onun da kendine göre mazereti var. Ve Allah Celle Celaluhu Süleyman Aleyhisselam'ı çağıracak.
Diyecek ki bak bu benim peygamberim Süleyman Aleyhisselam. Hanginiz daha çok zengindiniz? Tabii ki Süleyman Aleyhisselam. Ve Süleyman Aleyhisselam o kadar mal ve mülkün içerisinde beni anmayı unutmadı denecek. Ve ona demek ki senin ihmalkarlığın var. Hani istemedin denecek. Yine bir üçüncü kişi çağrılıyor. O da çok hasta. Yani ömrü boyu diyelim ki hastalık geçirmiş. Ondan sonra ona diyecek ki kulum sen işte bana hakkıyla kulluk ettin mi? O da ya Rabbi yani ben hastalıktan kafamı kaldıramadım. Beni de hastalıkla imtihan ettin ya Rabbi. O yüzden ben sana hakkıyla kulluk edemedim diyecek. O zaman da Peygamber Allah Celle Celaluhu Eyüp Aleyhisselam'ı çağıracak. Bak benim burada Eyüp kulum var, Eyüp peygamberim var. O da çok çekti. Acaba hanginiz daha çok çekti? Tabii ki Eyüp Aleyhisselam. Ve o zaman denecek ki demek ki sen kulluğu istemedin denecek. Demek ki senin ihmalkarlığın var denecek. Yine şöyle anlatılıyor bununla alakalı, hani bu rivayetle alakalı. Şimdi bir kimse Allah'ın huzuruna çıkacak. Denecek ki ona işte sen Allah'a hakkıyla kulluk ettin mi? Bu farklı bir rivayet artık. Bu farklı bir rivayet. Sen ona Allah'a, hani sen Allah'a hakkıyla kulluk ettin mi denecek. O da diyecek ki ya Rabbi bilmiyordum. Şimdi acaba bilmiyordum mazeret mi? Kıymetliler şöyle bakın. Yani bu bilmiyordum aslında dünyadayken bile mazeret değil. Dünyadayken bile. Mesela diyelim ki bir adam hız sınırını aşsa, arabası var, ehliyeti var, hız sınırını aştı, Türkiye'de yaşıyor. Ondan sonra polis durdurdu onu. Kardeşim yakalandın radara. Kaçta yakalandın? Şu kadarlara yakalandın. İşte cezan var. O adam da dese ki ya ben hız sınırının 120 olduğunu bilmiyordum. Ne der polis? Ben şimdi sana bir ceza yazayım da bir öğren. Hem Türkiye'de yaşıyorsun, yani hem araban var, araba kullanıyorsun, hem de hız sınırının 120 olduğunu bilmiyorsun. Yani şimdi sen Allah'ın mülkündesin, hem de bilmiyorum diyorsun. Yani bak bu dünyada bile bilmiyorum sözünü, cevabını kabul etmiyorlar. İşte ahirette peki ne olacak ahirette? Bilmiyordum diyecek adam. O zaman ona şöyle denecek. Muhterem Müslümanlar, sen hangi yıllarda yaşadın? İşte 2020'li yıllarda yaşadın. 2020'li yıllarda nerede yaşadın? Hangi şehirde yaşadın? Bursa'da. 2020'li yıllarda Bursa'da yaşayan birisini getirecekler ve ona soracaklar. Sen Allah'a hakkıyla kulluk ettin mi? Ettim diyecek. Allah'ın emirlerine yapıştım, mümkün mertebe yasaklarından kaçtım diyecek. O zaman diğerine denecek ki bak aynı dönemde, aynı yıllarda, aynı şehirde yaşamışsınız. Bu adam ben Allah'ın emirlerine yapıştım, yasaklarından kaçtım diyor. Ama sen bilmiyordum diyorsun. O zaman ona da şöyle denecek. Demek ki sen öğrenmeyi istemedin.
Yani senin de suçun var. Senin de suçun var. Öyle bilmiyordum. Bu mazeret değil. Ulema da öyle diyor zaten. Darul İslam'da, Darul İslam. Darul İslam ne demek? İslam memleketi. İslam memleketi ne demek? Ezanlar okunuyor yani. İnsanlar rahat rahat namazını kılıyor. Rahat rahat orucunu tutuyor. Rahat rahat camiye gidiyor. Rahat rahat Kur'an-ı Kerim öğrenebiliyor. Her taraf kitap dolu. Yani Darul İslam'da ne olur? Kardeşim o zaman bilmiyorum mazeret değildir. Öğrenebilirsin, öğrenmen gerekiyor. İşte kıymetliler, Yusuf Aleyhisselam'ın zindana atılmasının hikmetlerinden bir tanesi bu. Bir hikmet de şöyle söyleniyor, anlatılıyor. Yusuf Aleyhisselam'ın zindana atılmasının bir hikmeti, tabii çok hikmetler var da, şimdi Yusuf Aleyhisselam önce babasından ayrıldı. Değil mi? Yani bir şöyle hatta öncesini söyleyeyim. Önce annesi vefat etti. Öksüz kaldı. Sonra babasından ayrıldı. Yani her ne kadar babası vefat etmese de, yani babasını kaybettiği için diyorum, öksüz kaldı. Sonra köle olarak satıldı. Sonra zindana girdi. Yani bakın, yani aslında bunlar ilahi terbiyenin aşamaları bunlar. Neden? Şundan dolayı deniyor ki gün gelecek Yusuf Aleyhisselam Mısır'a sultan olacak. O zaman ey Yusuf, yetimin, öksüzün, kölenin, garibin, muhtacın, zindandakinin halini anla. Onlar neler çekiyorlar diye işte bu Yusuf Aleyhisselam'ın geçirdiği ilahi terbiyenin aşamaları deniyor. İşte aynısını zaten mesela Peygamber Efendimiz geçirdi. Önce Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte yetim olarak dünyaya geldi. Sonra işte öksüz oldu, annesini kaybetti. Sonra dedesini kaybetti. Çok zor aşamalar geçirdi. Çok sıkıntılar geçirdi. İşte ne deniyor buna? Niçin böyle oldu? Diyoruz ki mesela biz Habibullah diyoruz. Allah'ın sevgilisi. Yani insan sevdiğine bu kadar sıkıntı çektirir mi? Hem Allah'ın sevgilisi diyoruz hem de bak ne kadar çok sıkıntı çekti. İşte bu sıkıntıların amacı ne? Yani gün gelecek peygamber olacak, onların haliyle hallensin, onların dertliyle dertlensin diye Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı ve diğer peygamberleri yerine göre işte böyle ilahi terbiyeden geçirmiştir. Yine şöyle bir rivayet var. Allah Celle Celaluhu bir kulunu sevdi mi onun üzerine bela akıtırmış. İmtihan akıtırmış. Bir kulunu sevdi mi? Şimdi insan diyor ki neden böyle? Şundan dolayı kıymetli müminler, mesela öyle dereceler var ki Allah katında öyle dereceler var ki insan malla, mülkle, zenginlikle kazanamadığı o dereceleri sabırla kazanıyor.
Sabırla kazanıyor. İşte o yüzden yani o sabrı da bir geçirmeleri lazım. İşte onu hatta şöyle de anlatırlar. Bir adamın bir kızı varmış. İşte her şeye isyan ediyormuş. Hiç şükretmezmiş. İşte adam düşünmüş, taşınmış. Tabii çok nasihat ediyor, çok anlatıyor ama yok. Kız anlamıyor. Bir günde aklına şöyle gelmiş adamın. Gel bakayım demiş kızım. Gel sana demiş bir şey göstereceğim. İşte 3 tane cezve almış. 3 tane cezve. Ondan sonra her cezvenin yanında bir şey var. Yiyecek. Bir tanesinde yumurta var. Bir tanesinde patates var. Bir tanesinde de kahve var. Kahve. Ondan sonra bak diyor şimdi üç cezveyi de doldurmuş suyla. İşte yumurtayı atıyor içine, patatesi atıyor içine, kahveyi atıyor içine. Şimdi diyor üçünü de kaynatacağız. Üçünü de kaynatıyor. Şimdi diyor bir yumurtayı işte bir kıralım bakalım. Yumurtayı kırıyor. O yumuşacık olan yumurta, yani o sulu olan yumurta sertleşti. Patates ne oldu? Patates de sertti, yumuşadı. Ondan sonra kahve ne oldu? Kahve de çok acıydı, kıvama geldi. Öyle boş boş yenmezdi ama kaynayınca kıvama geldi, içilecek gibi oldu. Babası diyor ki kızım diyor bak yumurta gibi patates gibi olma diyor. Yani herkesin başından sıkıntılar geçiyor. Yani herkesin başından sıkıntılar. Artık o kaynamasını sıkıntıyla işte benzetme yaptı. Ondan sonra herkesin başından sıkıntılar geçiyor. Birisi dedi yumurta gibidir. Ondan sonra yumuşaktır, sertleşir. Birisi patates gibidir dedi. O dedi serttir, yumuşar. Ondan sonra ama dedi sen kahve gibi ol. Yani başına gelen sıkıntılar seni kıvama getirsin dedi. İşte hikaye o ki anladı kız yani. Tamam babacığım ben mesajı aldım. Evet herkesin başından değişik sıkıntılar geçiyor. İnşallah ben de kıvama gelirim diye öyle söylüyor. İşte peygamberlerin başından da bu tür sıkıntılar, imtihanlar, musibetler geçiyor. Şimdi diyor ki ayet-i kerimede buyuruluyor ki ve dehale girdi. Dün de biraz okumuştuk bu ayet-i kerimeyi. Ve dehale girdi ma'ahu Yusuf Aleyhisselam'la beraber es-sicne hapishaneye, zindana feteyen iki kişi, iki tane genç zindana girdi. Şimdi şöyle anlatılıyor yine. İşte kıymetliler, yani bir mümin, bir Müslüman gittiği yeri yeşillendirmesi lazım. Gittiği yeri ihya etmesi lazım. İşte güler yüz, tatlı dil, yumuşak söz. İlla bunlar lazım. İşte Yusuf Aleyhisselam diyor ki zindana girdi, o insanlara moral oldu. Mesela bir yerde hasta mı var? Hastayı gidiyor, ziyaret ediyor, elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyor, dua ediyor, Allah'ım sen şifalar ver, toparlıyor adam. Ondan sonra işte gidiyor orada morali bozuk birisi var, koluna giriyor. Hayırdır kardeşim, niye diyor moralin bozuk, niye yüzün asık? Böyle herkesin derdiyle ilgileniyor.
Mesela diyelim ki paraya ihtiyacı olan var, maddi sıkıntısı olan var. Hani acil belki ailesine para gönderecek zindanda. Ondan sonra oradaki zenginlerden para toplamaya çalışıyor. Diyelim ki işte idamla yargılanan mahkumlar var. Ondan sonra geliyor onlara diyor ki size ne mutlu. Bak Allah Celle Celaluhu sizi imtihan ediyor. Sabrederseniz kazanacaksınız. Herkese bir teselli, herkese bir moral. İşte burada deniyor ki bir Müslüman, bir mümin gittiği yeri yeşillendirmesi lazım, ihya etmesi lazım. Tabi burada ne gerekiyor? Bu da donanım. Yani söyleyecek bir şeyleri de olması lazım insanın yani. Söyleyecek bir şeyleri de olması lazım. Ya bir ayet, ya bir hadis, ya bir kıssa, ya bir hikaye. Yani birine bir moral vereceğim ama hani bir şeyler diyebilmem lazım. İşte önceki derslerimize yine geçmişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam, insanlar Peygamber Efendimiz'i gördükleri zaman böyle bir huzur dolarlardı yani. Bir mutlu olurlardı Efendimiz'i görünce, bir sevinirlerdi. Hatta şunu da söyleyeyim, ondan sonra önümüzdeki dersler yine devam ederiz. Mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh biliyoruz hepimiz. Yani böyle adaletten yana sert bir mizacı var. Evet biliyoruz. Hazreti Osman radıyallahu anh gayet böyle vakur, ondan sonra utangaç bir tip, ondan sonra çok konuşmayan. Ondan sonra mesela diyelim ki kim olsun? Ebu Derda. Yine o da çok ağırbaşlı bir sahabe. Böyle az konuşur, öz konuşur. Tamam. Selman-ı Farisi de esprili bir tip. Böyle çok konuşmayı seven birisi yani. Gittiği yerde konuşuyor, gülüyor, kakara kikiri tabii. Yani böyle şer değil, boş değil yani. Hayır ama konuşuyor. Yani hepsinin karakteri farklı. Ama hepsinin ortak bir noktası var. Bakın birçok sahabe var. Hepsinin kendine has karakteri var. Ama hepsinin ortak noktası şu: Peygamber Efendimizin sohbetine bayılıyoruz arkadaş. Allah Allah. Bak hepsinin fıtratı farklı halbuki ama hepsi de diyor ki Peygamber Efendimizin sohbetine bayılıyoruz. Onunla konuşmaktan doyamıyoruz. İşte Müslümanın da böyle olması lazım. Mevlam inşallah bizlere bu ahlakı, bu güzel ahlakı nasip eylesin. İnşallah buradan yine okumaya devam ederiz. El Fatiha.